Bana neden Eylüller hepsini hatırlatıyor? Sarının, hüznün rengi olmasının saçlarımla ilgisi nedir? Rüzgarın hırçınlığının ardı arkası gelmeyen kavgalarımızdan çıktığı ihtimalinin göz ardı edilebilir bir yanı var mı? Ağaçların sonbaharda yapraklarından vazgeçişi benzetilebilir mi senden vazgeçişlerime? Yahut yağmurların yağışı gözyaşlarıma? Yazdan istemsiz yüz çevirişlerimin bilmem nesi benziyor senden kaçışlarıma. Gözlerime neden her sabah güneş yerine gözlerin doğuyor? Bunun cevabını bulamadım henüz. Akşam güneşi batıp giderken ufka düşen kızıllığın gidişlerine benzeyişinin de bir cevabı yoktur bende. Mesela ay kimi zaman erken doğar ya hani, pırıl pırıl. Bu nasıl bana zamansız gülüşlerinden saçılan müjdeler gibi geliyor, bilemiyorum. Söyle neden kimi zaman boşluklar büyüyor içimde? Önüme saçılan uçurumların gözlerinle ilgisi ne? Bilmek istiyorum. Şöyle tatlı bir tebessüm görünce vazgeçmek istiyorum ya bütün uçuşlarımdan. Kanatlarıma bu tüyden ağırlığı bırakan sen misin? Açık konuş. Takılıp ihtimallere ağır bir yükün altında eli kolu zincire vurulmuş gibi bakışım öyle ardın sıra bir bebeğin sütten kesilmesi gibi, yuvadan düşmesi gibi bir yavrunun öylece baka kalışım bir kıyamet senaryosu mudur? Bilmem neden kimi zaman sağanak yağmurlar taşıyan bulutlar gibi ağır, kimi zaman bir rüzgar gibi hırçınım. Bunların niyetlerinle alakası nedir? Açık konuş. Ne saklıyorsun benim için? Bütün güzellikleri kıskandıracak ne getirdin bana söyle. Gelgitlerimin çekim gücünle bir ilgisi varsa inkar etme. Ya da dolup taşmalarımın hassiz çatıları basmasının, bu aşkınlığın, bu deli koşunun senden kaynaklandığı zannı neden ağır basıyor bende? Değilse değil de, de ki ben de bileyim yapraklar rüzgarda uçmazmış, yakmazmış yavruların ölümü annelerin yüreğini. Susuz kalınca toprak çatlamaz, ekinler kurumazmış. De ki ben de bileyim böyle de yaşayabileceğini insanın.